Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün e, önemli bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. E, önceki videolarıma like atmayı unutmayın. E, artık e, sekizinci sınıfım arkadaşlar. TEOG sınavlarım var biliyorsunuz. TEOG sınavına tam yirmi üç gün kaldı arkadaşlar. Ben de çalış, çalışacak fırsat bulamadım. E, ama her gün yüz soru çözeceğim arkadaşlar. Evet, çaktırmayın. E, annemden gizliyorum. Çaktırmayın, annemden gizliyorum. E, neyse arkadaşlar, e, yirmi üç gün boyunca video çekemeyeceğim. O yüzden neden video çekmediniz diye sorarsanız, e, ben de ben de TEOG sınavları bahanesinden Legotik maceralarıyla ben e, ortak bir kanal açtık arkadaşlar. İsmi Legotik Gaming T R. O kanala da abone olursanız çok sevinirim. Aşağıya, aşağıya linkini veririm arkadaşlar. E, önceki videolarıma da like atmayı unutmayın. E, ona da aşağıya o videolarımı aşağıya da linkini veririm. Ee, bulabilirsiniz. En son videom bu arkadaşlar. Şu anda daha yüklemediklerim var.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün Minecraft'ın yepyeni
Bu da çok kısa sürdü arkadaşlar. İşte
kazandık arkadaşlar. Ee, işte bu kadar arkadaşlar, kazandık.
son yüklediğim video bu arkadaşlar.
Kazandık.
Ee, beğenmişsinizdir.
İşte bu. G G.
Neyse arkadaşlar, duyurum bu kadardı da. Ee, bundan sonra da artık daha duyuru çekmeyeceğim. Daha duyuru yapmayacağım arkadaşlar. Ee, ayrıca uzun kısa saç mı daha yakışıyor yoksa uzun saç mı arkadaşlar? Aşağıya yorum olarak yazarsanız gerçekten çok çok sevinirim. Ee, duyurum bu kadar da arkadaşlar. Umarım e, önceki videolarımı da izlem izlemişsinizdir diye umuyorum. Ee, neyse arkadaşlar, eğer bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, önceki videolarım tam otuz kırk like gelirse gerçekten çok çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada yirmi iki aboneye ulaştım ee, birkaç haftada. Yani bu da benim için büyük bir abone. Ee, ne zaman video yüklesem iki üç kişi, tanımadığım kişi abone oluyor arkadaşlar. Bu da benim için e, se seviniyorum yani. Heyecanlanıyorum. Neyse arkadaşlar, umarım e, önceki videolarımı da izlemişsiniz diye umuyorum. Ee, dediğim gibi aşağıya linkini veririm. Ee, bu duyurum o kadardı arkadaşlar. Eğer tekrar söylüyorum ki eğer e, şu anda ders çalışıyorum arkadaşlar. Yani hem ders çalışıp hem de video seyrediyorum arkadaşlar. İşte kitabım bu. İşte kitabım bu arkadaşlar. Tüm dersler. Ee, umarım görmüşsünüzdür. İnanmışsınızdır bana. Ee, bu kadardı. Ayrıca videoda video yüklerken yüzde de takılı kalıyor. Ee, duyurum o kadardı. Tekrar söylüyorum, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, önceki videolarım otuz kırk like gelirse gerçekten çok çok sevinirim. Ee, en fazla like map videoma geldi arkadaşlar. Ben de e, bunu çektim arkadaşlar.
Ben de bunu çektim arkadaşlar artık.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün Minecraft map'in ikinci bölümündeyim arkadaşlar.
Ee, yeni skinim bu arkadaşlar ama ismi aynı.
Ee, arkadaşlar bu arada kanalıma abone
Ee, bu kadar da arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, videolarım, önceki videolarıma like atmayı unutmayın. Ee, sonunda X-Men serisine başladım arkadaşlar. Ee, X-Men X-Men dövüşünde yenildim arkadaşlar. Onda çok fazla büyülü hareket yoktu. Ee, ben de artık büyülü hareketler yaptım arkadaşlar. Ee, yeni büyülü hareketler geldi. Ben de hemen çekeyim dedim. Ee, neyse, e, kendinize bakın, görüşmek üzere ve hoşça kalın. Bay bay.